Herkese selam starlarımız.
Benden de bir selam starlarımız. Bugün starlarımız,
Bir sessizlik oldu bu arada, kusura bakmayın. Evet, bugün starlarımız ne yapıyoruz Daisy'cim?
bugün starlarımız köpek sahipleneceğiz ve ona eşyalar alacağız.
Evet, şimdiden biz geldik. Ee, biz şimdi zaten çok fazla köpek kalmamış. Biz kedi almak istemiyoruz. Bu yüzden ilk gel. İki köpek kalmış Daisy.
Dur geleyim. Dur geleyim bir dakika Star. Ay Star, şuradaki köpek çok güzel değil mi?
Daisy, ben de onu çok sevdim ama bu da çok tatlı.
<laughs> Bence siyah dalmaçyalı olanı alalım.
Bak ikisi de çok tatlı. Ayrım yapamam ben ama bence de bu alalım, bunu alalım.
Ver ben alayım.
Sen artık bizimlesin tatlım.
Hemen gel.
Vanilya, vanilya. Ah, İsmi Vanilya'ymış galiba.
Evet sanırım.
Bence biz de vanilya koyabiliriz yani. Hiçbir fena isim değil.
Bence de. Acaba onu da mı alsak? Ya da yok.
Beni almayın, ben istemiyorum. Oha starlarımız, bu köpek konuşabilen bir köpek.
Oha. Neyse gel. Starlarımızla bir şeyler alalım.
Hav hav. Aa, starlarımız köpek alıştı galiba Daisy'ye.
İnşallah. Bekle bir dakika Star. Sen burada bekle. Ben hemen birini bulayım. Merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Bir bakabilir misiniz?
Tabii buyurun.
Tamam.
Sanırım vanilyayı alıyorsunuz.
Aa, ismi Vanilya mı?
Aynen.
Tamam. Hemen sen burada dur vanilyalı, vanilyacığım.
Siz tabii ki istiyorsanız ismi siz istiyorsanız ismini değiştirebiliriz tabii ki.
Yok yok kalsın.
Peki efendim. Ee, burada köpek mamalarımız var. Yok, biz önceden köpek maması almıştık. Köpek alacağımızı biliyorduk çünkü. Önceden hazırlıklıydık. Değil mi Daisy?
Evet yıldızlarımız.
Tamam, siz buradan eşyaları alın. Ben buradayım. Bir şey olursa bana seslenirsiniz.
Ee, şey bir bakabilir misiniz?
Buyurun.
Ee, şey köpeğe gerekli olan her şeyi verir misiniz? İlk defa çünkü şey biz köpek sahipleniyoruz da.
Tamam. Mesela bu bir yere götürürken falan alıyorsunuz.
Tamam o zaman biz direkt hemen onun içine koyabiliriz bence şeyi. Vanilyayı yıldızlarımız koyduk.
Mesela burada oyuncakları var. Böyle şey, oyuncaklar var. Burada kişisel bakım ürünleri var.
Ee, şey siz Star Hanım mısınız?
Evet, ta kendisiyim. Bu da arkadaşım Daisy.
Oo, bizi nerelerden tanıyorsunuz?
İkinizin de kızlarım, yani benim çocuklarım, ikinizin de çok sıkı takipçisi.
Oo, bir haftaya bir um, Oo, haftaya bir biz buluşma yapacağız. Ona oraya beklerim. Sizi sahneye alabiliriz.
Tamam, olabilir. O zaman bu arada starlarımız, kızımızın ismi neydi?
Haftaya
Ecem ile Ece. Ecem ile Ece, size buradan selamlar gönderiyoruz. Keşke siz de burada olsaydınız.
bir dahaki gel bir dahaki geldiğimizde size haber veririz.
Tamam, o zaman biz kişisel bakımlarını da hepsini al alsak mı Daisy ya?
Aynen, alalım alalım.
Zaten çok para bol. Daisy para bol, para bol.
<laughs>
Daisy bunu da alalım mı? Çok tatlı.
Bence de çok güzel olabilir. Bence o altındakini almayalım.
Tamam, bunu alıyoruz. Evet ya, çok büyük duruyor. Tamam, ben bunları alayım elime.
Evet, evde o kadar.
Yok yok, hiç zahmet etmeyin. Gerçekten hiç gerek yok.
Ay of ya, keşke birimizin telefonunu alsaydık. Star.
Değil mi?
Çok oldu, neyse. Ee, şey isterseniz bir yere bırakabilirsiniz telefonunuzu.
Olur. Aa Daisy bak buraya koyalım.
Olur.
Boşaldı orası. Satılmıyor bunlar bu arada, müşteriler falan <laughs> gelirse.
Ee, isterseniz kamerayı da sabitleyin bir yere. Zorlanıyorsanız. Bence de Star.
Ee, nere nereye yapalım?
Star telefonların yanına.
İstiyorsanız ben çekebilirim.
Oo, teşekkürler.
Olur, olur. İyi, güzel olur.
Teşekkürler.
Şimdi Star, yani koskoca Star Hanım ve Daisy Hanım, size yardım etmeyeceğiz mi? Şimdi Starlarımız, biz şuradaki oyuncakları alacağız tabii ki.
Evet, starlarımız birazcık fazla olabilir ama olsun.
Ve bunları falan alıyoruz. Top.
Ya şey, isterseniz topu almak, özür dileriz starlarımız.
Ay starlarımız, özür dileriz.
Ben elleyince arada sırada oluyor. Elim çarpıyor.
Alıyorum hepsini. Aa, starlarımız yılbaşı için çok tatlış.
Bence de almalısınız. Onlar kimse almadı çok gereksiz diye. Bence ama almalısınız. Benim köpeğimin var.
Tamam, alalım o zaman.
Bizde bir köpek bir de kedi var.
Aa, kavga etmiyorlar mı ya hiç? Yani <laughs> diyorlar ya hani kedi köpek kavga eder diye.
Yok hayır, hiç kavga ettiklerini görmedim.
Tabii yani uysallaştırılırsa falan.
İlk, bir ilk geldiklerinde kavga etmişlerdi. Ayırmıştık. Bir daha da zaten kaybet, kay, kavga etmediler. <laughs> Konuşamadım.
Tamam, o zaman biz sadece bunları alalım. Telefonlar.
Ee, kuy, ay Star, sence bir yıkama yeri almasak mı?
Nerede?
Bak şuradakini.
Hmm. Aa, olabilir. Tamam.
Çünkü yani banyoyu biraz kirletmek istemem.
Şunu da sen al Daisy.
Tamam alayım.
Ya
Ah özür dileriz. Özür dilerim.
Starlarımız efsaneli, hiç ayarı yok.
<laughs>
Aa, Daisy. Daisy koş.
Efendim.
<laughs> Azıcık uzaklaş, elinde çok eşya var.
Tamam.
<laughs> Daisy elindeki eşyaları bırak bir kanka sen.
Tamam kanka. İstersen bence sen de bırak.
Telefonları da oyuncakların içine koydum. Daisy sence bunu mu alalım yoksa bunu mu?
Bir şey olmaz. Bence evde aldığımız yeter. Yatak olarak tuvalet alalım.
Aa doğru, evde almıştık.
Acaba bunu mu alalım yoksa diğerini mi alsak?
Eve tuvalet aldık ya biz.
Almadık ya.
Ay doğru, ben onu ölmüş vefat eden kedimizle karıştırdım ya.
<laughs>
Her neyse starlarımız. Şimdi hangisini alalım? Bence bu, bunu alalım ya. Ama erkek sarı alalım ya. Sarı iyidir.
Bir şey diyeceğim de o yatak kanka.
Bu mu yatak kanka?
Evet kanka, o yatak.
Kanka yatak aldık biz köpeğe.
Evet.
Tamam, bunu alıyoruz starlarımız.
Bence de.
Ya hiç kutumuz falan yok. Bir bakayım ben Star Hanım. Daisy Hanım siz alın bunu.
Hmm, yokmuş. Hediye paketi.
Ya maalesef kalmamış. Neyse tam neyse tamam, biz bir şekilde sığdırırız bir yerlere.
Aynen.
Şimdi o zaman Daisy.
Zaten arabayla geldik, kolay olur.
Bak ben bunları aldım.
Sen bunu da al kanka.
Bir dur. Hayır kanka.
Tamam.
Şunu da koyuyorum buraya. Sonra vanilya.
Ben alayım bence vanilya. Tamam sen al. Ben de o zaman bunları alayım.
Sonra ee, sonra bir dakika Daisy.
Ee, bunu hmm,
Bunu da böyle koyabiliriz diyecektim. Daisy bunu
hmm. İsterseniz ben getirebilirim arabanıza kadar.
olur ya, olur.
Tamam alayım.
Arkadaşlar şimdi bunlar eve giderler.
Yıldızlarımız.
Ay doğru, yıldızlarımız. Şey nerede buton? Heh, evet yıldızlarımız, bunlar eve giderler.
Yıldızlarımız yeni gelen genelini yeni gelen eşyalarla yaptı, yapmaya çalıştığımız için birazcık boş olmuş olabilir.
Şöyle ben size bakın.
O yüzden özür dileriz.
Bakın size ev turu yaptım. Burada Aa, burada starlarımız, burası ne diye soracak olursanız orası şey.
Ee, depo böyle.
Aynen. Neyse şimdi bay bay. Eviniz de harikaymış Daisy Hanım.
Teşekkür ederiz.
Ee, sadece Daisy'nin değil ama biz ikimiz ortaklaşarak aldık. Ee, şey pardon, öyle demek istememiştim. Yani kusura bakmayın. Ama gerçekten evinizi çok beğendim.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ee, burada getirdiğiniz zahmet oldu ya.
Evet gerçekten hiç gerek yoktu evimize kadar getirmenize. Arabaya kadar getirmeniz yeterliydi. Yok canım, olur mu öyle şey? Neyse ben bunu şöyle koyayım. Gideyim artık.
Yarın sizin çocuklarınıza özel bir parti yapabilir miyiz? Onlar da gelebilir mi?
Ama öyle birazcık diğerlerini dışlamış olmaz mıyız?
Ya bir şey olmaz. Star bir kerelik.
Ama yarın onların okulları var. Cumartesi de okula gidiyorlar.
Akşam gibi.
Tamam o zaman ben size evimin adresini vereyim.
Akşam gibi falan.
Siz oraya gelin.
Tamam.
Tamam olur. Bız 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 bız.
İşte var yıldızlarımız bunlar konuşurlar falan.
Tamam. Yıldızlarımız bu arada biz şu an eve geldik.
Ya belki gelemeyebiliriz. Bizim cumartesi günleri başka şeylerimiz oluyor. Yani sadece evimize birilerini kabul edebiliyoruz.
Tamam belki. Tam konuşuruz. Ben size numaramı da veririm. sıfır beş yüz bir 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 bir.
Tamam. Ya yıldızlarımız işte bu bunlar yazar, kaydederler falan.
Tamamdır. O zaman ben gideyim dükkanı açayım. Şimdi orada çok sıra olmuştur. Tamam tamam. Çok teşekkür ederiz. Gerçekten gelmenize hiç gerek yoktu. Olur mu canım öyle şey? Neyse ben gideyim artık. Şimdi bu gider.
Tamam, iyi günler. Yıldızlarımız bu arada e, Star ve Daisy hiç bu, bu şeyler hakkında hiçbir şey bilmiyorlardı. Daha önceden kedi beslemişlerdi, köpek değil.
Aynen. Daisy gel.
Aynen, hadi gel. Ya yıldızlarımız bu şeyi elinde tutuyor gibi düşünebilirsiniz.
Dur Daisy.
Dur bir dakika. Şu bunun yanına da bence bunu koyabiliriz.
Ee, Daisy.
Yıldızlarımız.
Yıldızlarımız kusura bakmayın.
Aynen.
Ee, ay. <laughs> Vanilya nereye çıktın anneciğim?
Oho. Hem hem hem.
Hemen de alıştı eve yalnız.
Aynen ya. Biz, bizim geçen aldığımız kedi hiç böyle değildi.
Aynen vallahi. Ama şimdi onun da arkasından konuşmayalım. Öldü rahmetli. Ama ne, yalan mı söylüyorum?
<laughs> Rahmetli diyor ya. Yıldızlarımız çok komik bir şey.
Şunu kafesin içine koy.
Ee, Star sence acaba bizim hani bu şey bunları koyuyorduk ya makas falan. Acaba onun yerine bizim köpeğin eşyalarını mı koysak?
Yok ya.
Nereye koyacağız köpeğin eşyalarını acaba?
Gel işte yaptık ya yer.
Ha tamam. Dur. Gel. Yürü. Yıldızlarımız işte bunlar evi dizayn ederler ve gelirler.
Yıldızlarımızı bunu şimdikilere koyacağız.
Yıldızlarımız.
Yılbaşında çıkaracaklar sadece.
Yıldızlarımız bu arada burası depo, yani buraya kullanmadıkları şu an yılbaşında falan çıkartacakları eşyaları koyuyoruz.
Aynen. Bu arada bunların madem kullanmayacaksınız bunları neden buraya koydunuz diye sorarsanız e, çok yer kaplamasın diye zaten bunları da çok arada sırada kullanacağız. Neyse devam.
Aynen.
Evet starlarımız, şimdi e, Vanilya'nın eşyalarını düzenledik. Ben size kısaca bir e, özet geçeyim. Burada en üstte oyuncakları var. Zaten burada da Vanilya'nın şeyleri var. Burada şapkaları. Burada da
Şapkalar falan. Yıldızlarımız gerçekten çok tatlı, ona şapkalar aldık.
sonra böyle yılbaşı için var bir tane çok tatlı.
Bu da böyle doğum günü falan olursa bunlar.
Aynen, onları biz de takacağız.
Yine aynı zamanda yılbaşı için. Evet bakın. Hem kendimiz aldık hem vanilyayı aldık.
Böyle.
Ee,
Çünkü e, yani birlikte takalım istedik.
burada starlarımız aşağıdaki çekmede, çekmecede bizim eşyalarımız var. Onu ev turunda göstereceğiz.
Aynen, birazdan da ev turunu yollayacağız zaten.
Burada e, böyle
Vanilya'nın oyun oynayabilmesi için bir yer yani.
aynen böyle komşuculuk gibi, yani başka bir hayvan alırsak ama almayacağız.
Yıldızlarımız tablette böyle şey olabilir, olursa özür dileriz. Demre'nin kucağında olduğu için ben çok fazla şey yapamıyorum.
Çünkü bir de şarjda.
Elleyemiyorum. Aynen, bir de şarjda olduğu için Cemre'nin kucağında olması gerekiyor. Bu yüzden böyle.
Burada vanilyanın yatağı var.
Yıldızlarımız normalde orada yılbaşılı böyle bir şey vardı.
Evet, onu kaldırdık.
Ama çok yer kaplıyordu, o yüzden kaldırdık.
Zaten görmüşsünüzdür az önce. Ee, yıldızlarımız buraya tuvaletini yapması için koyduk.
Şurada yıldızlarımız, işte onun şampuanı falan var.
Şu fareli olan şampuanı, diğerler bizim. Burada banyosu var.
Bir de burada da banyosu var.
Burada banyo yapıyor.
Ay yıldızlarımız, özür dilerim dediğim gibi.
Bakım yapmayı mı istiyorsun? <laughs> Burada kilere işte şeyini koyduk.
Aynen.
Burada tarakları falan. Burada da kafesi.
Burada da şey var. Bir yere götürmek için.
Aynen. Ve burada da vanilya var.
Vanilya. Vanilya gel bakalım. Gel hadi gidelim.
Vallahi Daisy'ye bayağı alıştı. Ama bana da alıştı.
<laughs> Evet, alışacak.
Starlarımız. Ee, yıldızlarımız şöyle bir şey oldu. Videoyu kapadık. Hep benim üstüme geldi. Beni yaladı falan. Keşke videoyu açabilme bir şansımız. Ah, uyudu.
Aynen.
Videoyu açabilme şansımız olsun.
Birazcık sessiz olalım.
Evet, gel havuzun or bütün evi de gösterdik. Gitmeyelim.
Bence de.
Biz kilere gidelim. Orayı zaten çok gördüler. O
Yıldızlarımız burada. Um, özür dileriz, yıldızlarımız dondu şu an.
yıldızlarımız burada. Ay, ev turu yapıyoruz. Yıldızlarımız, biz şimdi videoyu kapatıyoruz. Yoksa siz bütün evi göreceksiniz. Yıldızlarımız bugünlük bu kadardı. Siz de bizim, evet.
Bugünlük değil, bu video bu kadardı. Birazdan bir tane daha video olacağız.
Siz de bizim yıldız ailemize katılırsanız bizi çok mutlu edersiniz. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
İyi bakın, görüşürüz.
Görüşürüz. Hasta olmayın.
<laughs>